Kur'an'ın önemi insanlar tarafından unutulacak. Namaz terk edilecek. Elhamdülillah Müslümanım diyecekler, kalbim temiz diyecekler ama namaz kılınmayacak. Emanete ihanet edilecek. Faiz helal sayılacak. Seviyesiz ve şahsiyetsiz kişiler yönetici olacak. Anne ve babaya isyan edilecek. Beyler hanımların emrine girecek. Kadın ne der ise koca onun aynısını yapacak. Anne ve babaya evlatlar tarafından isyan edilecek. Toplumlar geçmişlerine lanet okuyacak. Yöneticiler insanlara zulmedecek. Şerrinden korkulan kimselere itibar edilecek. Ticareti dürüst olmayan insanlar ele geçirecek. Sahtekarlık diz boyu olacak. Mescitler süslenmekle birlikte ibadete, mescitte önem verilmeyecek. Mesela adama diyorsun ki ya beş vakit namaz kılıyorum. Evet hocam kılıyorum. Niye camiye gelmiyor? Ya ben evde kılarım. Ya camide önemli olan evde değil ki. Erkekler erkeklerle, kadınlar kadınlar ile ilişkiye girecek. LGBT. Açıklık yayılacak, hayasızlık çoğalacak. Sadece din dışı ilimler öğrenilecek. İşte fende o süper. Matematikte benim oğlum 10 numara, İngilizce mükemmel. Namaz kılmayı biliyor mu? Yok hocam, öğrenemedi. Halbuki senin çocuğun fizikte mükemmeldi, matematikte, İngilizce'de mükemmel ama İslam dininde hayır. Kıyametin alametleri. Kader inkar edilecek ve yıldız falına inanılacak. Ani ölümler çoğalacak. Akrabalık bağları kesilecek. Yalancılar tasdik edilip doğru konuşulanlara itibar edilmeyecek. Kitapların sayısı artacak ama kitap önemsenmeyecek. Yağmurlar, yıldırımlar çoğalacak. Madenler yok olacak.